Kids Dreams, Türkçe Çocuk Masalları. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçük bir kasabada Ali adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Ali her gün ormanın derinliklerinde saklı kalmış sırları keşfetmeyi hayal edermiş. Günlerden bir gün cesaretini toplayıp sırt çantasını hazırlamış ve maceraya atılmaya karar vermiş. Ali ormanın girişine geldiğinde karşısında devasa ağaçlar ve parıldayan bir patika bulmuş. Bu patika sanki onu gizemli bir dünyaya davet ediyormuş. Ali kuş cıvıltıları ve yaprak hışırtıları eşliğinde yola koyulmuş. Yürürken yerde parlayan bir taş görmüş. Taşı eline aldığında üzerinde gizemli semboller olduğunu fark etmiş. Taşı cebine koyup yürümeye devam etmiş. Bir süre sonra rengarenk çiçeklerle dolu bir alanla karşılaşmış. Bu çiçekler gökkuşağının tüm renklerini barındırıyormuş. Ali çiçeklerin arasında gezinirken birdenbire etrafında dans eden kelebekler belirmiş. Kelebekler Ali'yi nehir kenarına yönlendirmiş. Nehre vardığında Ali suyun berraklığında parıldayan minik balıklar görmüş. Bu balıklar suyun yüzeyine çıkıp ışıl ışıl su damlacıkları yaratıyormuş. Ali merakla suya bakarken derinlerde bir ışık hüzmesi görmüş. Suya daha dikkatli baktığında ışığın altında altın bir anahtar parladığını fark etmiş. Ali bu anahtarı almış ve yoluna devam etmiş. Patikayı takip ederken karanlık ve gizemli bir mağaranın girişine gelmiş. Korkusunu yenerek mağaraya girmiş ve içeride duvarlarda parlayan taşlarla dolu bir oda bulmuş. Bu taşlar Ali'nin cebindeki taşı andırıyormuş. Ali cebindeki taşı çıkarıp duvardaki taşlardan birine dokunmuş. Birdenbire duvarda gizli bir kapı açılmış. Gizli kapıdan geçince Ali kendini altın ve değerli taşlarla dolu bir odada bulmuş. Ancak bu hazine sıradan bir hazine değilmiş. Her bir altın parça doğanın farklı bir harikasını temsil ediyormuş. Ali, bu hazinenin doğanın güzelliklerini korumanın ve keşfetmenin önemi hakkında bir mesaj olduğunu anlamış. Keşfettiği bu harika yerden ayrılmadan önce doğanın güzelliklerine bir kez daha hayran kalmış. Daha sonra patikayı takip ederek kasabasına geri dönmüş. Ali yaşadığı bu büyülü macerayı arkadaşlarına anlatmış ve birlikte doğayı keşfetmeye ve korumaya karar vermişler. Bu macera Ali ve arkadaşları için yeni başlangıçların habercisi olmuş. Ormanı ve doğayı keşfetmeye devam etmişler, her seferinde yeni gizemler ve güzelliklerle karşılaşmışlar. Ali, doğanın sunduğu harikaların kıymetini öğrenmiş ve bu güzellikleri korumanın önemini anlamış. Sevgili çocuklar, masal dünyamızın bir parçası olun ve büyünün tadını çıkarın. Birlikte daha nice masalları keşfetmek için abone olmayı unutmayın.